Bu festivalde olmak benim için gurur verici. Hem İzmirli olarak hem bir kadın yönetmen olarak zaten yıllardır takip ettiğim bir festivaldi. Sizlerle birlikte burada olmaktan ben de çok mutluyum. Zaten kadın yönetmen olmak da aslında oldukça zor bir süreç. Setlerde yaşadığımız birçok olay olabiliyor. Bu şekilde kadın yönetmenlere de sahip çıkan ve gerçekten güzel işleri, güzel bir ekiple, bu kadar canla başla çalışan bir ekiple burada bulunmak benim için bir gurur kaynağı. Çok teşekkür ederim o yüzden.
Gayet güzel bir hayatımız vardı. Kendi çapımızda. Kısa bir süre önce zaten bebeğimiz.
Ben zaten deprem sonrası medya desteği olarak oraya gittim ve bizzat kendim de 4 ay boyunca orada yaşadım. Ve bu yaşadığım süreçlerde de işte bu filmde sağ olsun bu hikayeleri anlatan kadın arkadaşlarımla bir araya geldik ve bir arkadaşlık oluşturduk. Yani direkt böyle şey amacı yoktu, hani gidelim bir belgesel çekelim gibi bir süreç değildi. Daha çok işte oradaki toparlanmaya yardımcı olmak, medya sürecine biraz destek olmak. Çünkü biliyorsunuz bayağı sıkıntılı bir süreçti 6 Şubat depreminden sonra. İletişim sıkıntısı çok fazlaydı. Bu süreçte kendileriyle bir araya gelerek bir arkadaşlık kurduk ve bu sürecin de tamamen olduğu şekilde yansıtılması gerektiğine hep birlikte karar vererek böyle bir belgesel ortaya çıkarttık. Özellikle festivaller bence yeteri kadar ilgi görmüyorlar ülkemizde, özellikle belgesel konularında. Fakat böyle değerli festivallerde yer almak çok önemli ve bizler için de gurur verici. Bütün izleyicilere çok teşekkür ediyorum şimdiden ve sizlerle burada olmaktan çok mutluyum.